Dararıran ran ran ran. Dararıran. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Rainbow Friends oynuyoruz. Arkadaşlar ben Rainbow Friends iki oynayacağım. Siz isterseniz bir ya da üçte oynayabilirim ama üçü hiç oynamadım.
Üçte mi var?
Evet, üçü hiç oynamadım arkadaşlar. üçü isterseniz beraber oynayabiliriz. biri bir ya da üçü isterseniz oynayabiliriz. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şu anlık ikiyi oynayacağım.
Üçte helikopter var mıydı?
üçte savaşıyoruz. Rainbow Friends'e savaşıyoruz. Bilmiyorum yani tam oynamadım. Yer...
Yeni çıkmış galiba.
Evet, yarısına kadar oynadım. Çıkalı bayağı oluyor. Her neyse. Evet, hemen girelim.
Roblox kapalı olduğu için.
<laughs> Hemen girelim.
Keşke sadece Brookhaven'ı kapatsalardı.
Niye?
E, Roblox'tan olmazdık en azından.
Ha evet. Keşke. Ama bu sefer de Roblox oynayamazdık. Arkadaşlar bu arada Rainbow e, şey Roblox oynayanlar için bakın buradan geçilebiliyor Rainbow Friends'te. Haha. Hilesini de göstermiş oldum. Ne çakalım. Ama üç kişiyiz. Bakın niye kimse gelmiyor? Üç kişiyiz. Arkadaşlar hiç kimse...
Sen şimdi orada oyna. Ben de videonun video kapanmıyor.
Ha girdi. Ben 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 ben. Üç kişi Erdem. Üç kişi oyuna girdik.
Ne?
Arkadaşlar ben server değiştireceğim çünkü üç kişiyiz. Yani üç kişi oynanmaz biliyorsunuz ki. Hemen server değiştirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Server değiştirdim. Hemen şöyle girelim. Evet girdik. Çok kişiyiz. Bir kişi daha gelirse iyi olacak. Ee, bir kişi değil aslında. Oyundan çıktılar. Orospiler. Ee, tamam. Sakinliğimi kırıyorum arkadaşlar. Hadi girelim. Çitlerin üzerinden tırmanmak. Tırmanıyoruz şu anda. Farkında mısınız?
Hayır.
<laughs> Den den dara dara den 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 dara dara den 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 den.
Arkadaşlar, Esila'ya elli abone yapmaya çalışıyoruz.
Evet, beni elli abone yapmaya çalışıyoruz.
Sende mavi yaratık var mı? Açık mavi.
Evet var.
Görüyorsunuz, sizin için uğraşıyoruz, sizin için. Bu arada ben burada siz, size bir tane daha şey vereceğim. Ee, adını unuttum. Bir tane daha hile vereceğim. Hani V P N'le Roblox açıp bu oyunu oynayanlara, oynayanların işine yarayabilir belki. O yüzden göstereceğim.
Biz de V P N.
Evet.
Çalmayan bir tane V P N var arkadaşlar. Hatta iki tane var. Çalınma, çalmayan iki tane.
Evet, çalmayan iki tane V P N var. Onlarla oynuyorum ben.
Ben daha oynamıyorum.
Maalesef ki Erdem arkadaşlar yazın telefon alacak ve yazın e, Erdem'le de Roblox videoları gelecek yani.
Telefonum kırıldı.
Telefon alacakmış.
Telefonum kırıldığı için yazın para biriktirip kendime bir tane alacağım. Şu an biriktirdim hatta biraz.
Evet, başlayalım. Aha da yeşille mavi.
Ben gözü kapanmadan
Yeşille mavi. Yeşille mavi. Kırmızı da var. Ay bu nasıl bir ay. Aa, ben bu oyunu oynarken korkuyorum nedense. Ama nedense istemsizce korkuyorum. Nedense, nedense. Kılçıklar oldu, bu senelere doldu. Hey. Gönderdiğim çorap var ayağına oldu. Bakın biraz daha o hileye geçeceğim.
mendil eline, mendil verdim geline.
Kapışıyoruz şu anda. Lambalar için kapışıyoruz Erdem. Bir görsen. Yanımda değil şu anda Erdem arkadaşlar. Başka bir odada. Neyse. Buralarda çok oldu.
Fazla kafaya takma.
Mavi.
Ananın Ananın amına koyarım ha. Dursana ya.
Ben demiyor.
Ya right olmadı.
Ana, ana, yarrağı yedim. Yarrağı yedim diye bağırdım. Bu nasıl bir fantazi? Bakın birinci hilemiz bu. Buradaki canavar bizi böylelikle yakalayamaz. Böyle eğilip bir şekilde girdiğim, girdiğinizde.
Hangi canavar? Üste mi çıktı?
Mor var ya yine.
Mor canavar mı var amına koyayım?
Evet, Vent'te, Vent'te.
He, ya ben onu biliyorum ya.
Eğiliyor muyduk? Ne yapıyorduk lan orada?
Evet, eğiliyorduk. Mavi gördü arkadaşlar. Gel bak bak buradayım. An ananın amındayım. Bak buradayım. Mor. Kör gözlü canavar. Aha bak kör adama gidiyor, kör adama. Yarram gel de yakalalım. Bakın ikinci hileyi gösteriyorum. Buraya böyle böyle tırmanabiliriz mesela. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Tırmanıyorum. Bakın böyle tırmanabilirsiniz.
Evet, video kapağını yaptım arkadaşlar.
Evet. Bakın. Ben burada mavi canavarı oyalıyorum. Çok iyi oluyor. Bakın buralara falan bakın.
Ha, zırt pırt şey yapıyor.
Bakın sarının yuvası arkadaşlar. Buraya bu, bu arada sarı buraya geldiğinde bizi öldüremiyor. Onu da söyleyeyim. Hani biz böyle sarı bizi yakalamadığı halde biz buraya geliyoruz mesela ama bizi yakalamadı sarı ama öldürmüyor. Ben o zaman sarılıyorum. O benim annem oluyor. Ah.
Ben mesaj atıyorum, haberin olsun.
Aha da kör ademe orada. Bizim hemen kaçmamız lazım arkadaşlar. on yedi, yirmi beş tane lazım. Biz daha on yedi tanesini bulmuş. Tanesini. Tane, tane. Şöyle gidelim de. Hani böyle mavi falan varsa uzaklarda ya da yakınımızda görürüz. Çok zekiyim değil mi?
Hı hı.
<laughs> Maviye sarılıyorum. Mavinin kalesine gireceğim. Ha kimi gördü lan? Ay bir de birisiyle karşılaşıyorum. Diğerleri kimde? Olmasaydı. Ananı, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu lan?
Öldüm.
Ana, kaç dakika oldu video?
Altı. Arkadaşlar Erdem'e tokat atayım mı sizce yine? Öldüm çünkü.
Bence gerek yok.
Renklendir veya öldük gibi. Atıyorum arkadaşlar.
Aa! Oha, üç kere oldu. Dört, beş, altı. Aa! Tamam, dağıtma.
Ben tokat atmayı çok seviyorum.
Evet. Maalesef ki. Kısmet değilmiş arkadaşlar. Kısmet değilmiş. Kısmet değilmiş. Lobiye dön. Lobiye dön. Lobiye. Aa, dönmüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok, çok seviyorum.
Görüşmek üzere. Ve bye bye.
Hoşçakalın.
<laughs> Sizleri çok seviyorum. Bu arada V P N'le Roblox'a girenler, aha da hesabım burada. Girebilirler. Ya da bana istek atabilirler. Görüşmek üzere. Bay bay.